Evin duvarlarını ağır gölgelere teslim ediyor kış. Camın soğuk yüzünde donan solgun bir iz, nefesinin uzaktan süzülen yankısını taşıyor hala. O izde unutulmuş sıcaklığının kırık soluğu dolaşıyor. Göz kapaklarımın kenarındaki ışığı söndürüyor. Atkıyı dizlerimin üstüne bıraktım. Yün boyunca ilerleyen karanlık yol, ellerimde taşıdığım hasretin derin sızısına dönüşüyor. Her dokunuşum sende açılan sessizlik düzlüğüne saplanıyor. Ağır karanlık kapılar açıyor o düzlük. Koridorun soluk havasında senden kalan uzak ses, ölmüş rüzgarın toza değen üşüntüsüyle sürünüyor. Işığın önünde daralan hüzne yaslanıyor gölgeler. Çatlaklarından fısıldıyor duvarlar. İçten içe büyüyen bir hasretin sessiz yankısı kulaklarıma çarpıyor. Titreyen alevini neredeyse yitiriyor lamba. Çocukluğumun iç odalarından taşan eski bir keder, alnımda uzun bir su yolu açıyor. Sende duran o iç titreyişe sürükleniyor sözcükler. Karanlık geçitler boyunca çoğalıyor titreyiş. Sonra kalbimin ıssız yerine düşüp ağırlaşıyor. Atkıya eğildim. Yün kıvrımlarına işlemiş uzaklığın soluğu, kollarımı taşıyamayacağım bir noktaya çekiyor. Adının sessiz yankısı her ilmeği donuk gölgeye dönüştürüyor. Gölge kalbimin en kuytu yerine sızarak oraya unutulmuş sancılar bırakıyor. Saatler evin içine çöken külden doğdu. Her saat sende eksilen sıcaklığı yüzüme vuran soğuk rüzgarları anımsatıyor bana. Zaman karanlık bir su yoluna dönüşüyor. Adımlarım o suyun dibine doğru ağırlaşarak ilerliyor. Aklım sende kalan sıcaklığı yoklarken kendi iç boşluğuma çöküyor. Sana seslendiğimde yüzüne ayaz düşürüyor karın sessiz örtüsü. Uzaklığın soluk lekesi gözlerimde ağırlaşıyor. Göğsümde taşıdığım taş, senin üşümeni düşündüğüm her anda büyüyor hala. Yüreğinin donmasından, omuzlarının ayaza teslim olmasından korkuyorum.
Atkıyı yola hazırlarken kar dinmiyor, yollar kapanıyor. Mektupların gecikebileceğini seziyorum. Sokaktan geçen o durgun ayak seslerinin çöken suskunluğunda, sen uzak durakta, savrulan soğuğun ortasında beklersin diye düşünüyorum. Yün yığınının içine sakladığım kalbin omuzlarına değdiğinde, kışın kanayan yarığı kapanır diye inanıyorum. Ancak sende duran o iç ürpertisi bu odaya dönüş yolunu da buluyor. Her düğüm karanlığın ağırlığını taşıyor artık. Sobanın külüne karışmış cılız sıcaklık, kalbimde yankılanan uzak çağrıya tutunuyor. Ellerim sende kaybolan dokunuşlarını hatırlamaya çalışırken, atkının soluk ısısına yaslanıyor, eksilen yanımı yokluyor. Evin karanlığı zenginleşiyor birden. Adın mektubunun katlandığı masada soğuk ışıkla parlıyor. O ışık her akşam eşiğe çökmüş, seni anımsatan ağıtsız bir hüzün bırakıyor. Yüreğin o uzak ayazda solarsa, lamba sönmüş alevini tümden bırakıyor. Duvarlara çoğalıyor gölge. Ev gri suya dönüşüyor. O suya düşüyorum. Sana varma arzusu zamanın taşıyamadığı ağır bir suya dönüşüyor. O suyun altında kalan solgun yanım atkının sessiz kıvrımlarında saklanıyor hala. Mektup eline ulaştığında baharın soluğu çevrende dolaşıyor olabilir. Ayaz izini yüzünden çekmiş olabilir. Ağaçlar saçlarının üzerinde sessiz titreyişler açıyor olabilir. Ama atkıyı boynuna sardığın an buradan sana uzanan karanlık sızının ellerimde ağırlaşan sıcaklığı omuzlarına dokunacak. O an uzaklığın bütün kapıları kapanıp ayrılığın karanlık örtüsü sökülecek, kar çekilecek ve evin loş köşesinde bekleyen hüzün senin sıcaklığının ağına teslim olacak. Ve ben nefesinin solgun izini taşıyarak atkının karanlık odalarında kendi kalbimi ve senin kalbini aynı sıcaklığa doğru yeniden kuracağım.